Tamam o zaman. Hatırlıyorsun değil mi hocam? Tamamdır. Sevgili YouTube. Vallahi hocam, bu yan yanımızda elin gerekti dik. Bir daha baştan dedim oynarım. Doğal olarak oyun dosyası bozmada üstüme yoktur uzmanın. Ama şansa bozulacak dosya bozulmamış hocam. Ne var bozulsa baştan başlardık. Bozulmamış. Elin ayzoda işini yeniden yükledim. Doğal olarak sistemimizde bir upgrade oldu. Epic Games'i falan yeniden yüklemem gerekti. E doğal olarak oyunda bozulmuş oldu hocam bu arada. Yeniden kurduk oyunu. Ama save dosyası bozulmamış. Save dosyalarını kaybettim zannediyordum. Neyse. Kısa ve öz. Özlerim seni iyisin inşallah. İyiyim Burak'ım hoş geldin. Karşım benim. Hem yayında akacağız şimdi. Hem de YouTube'dan izleyecek kardeşlerimle. Bir problem olmazsa. Bir geriye doğru gittim. Şu map'e, map'in neredeydi lan o? Burayı dolaşmıştık zaten. YouTube'dan önceki bölümleri izleyen olduysa. Nerede hocam o? Nerede lan o? Şu. Şimdi. Sorry. Bir ses sorunumuz vardı. Şurada bir yer vardı. Az önce oraya gittim. Alakasız bir yer hocam. Açılmıyor. YouTube'a selamlar diyor. Abi Epic'te 250 TL'lik oyunu bedavaya veriyorlardı. Vallahi hocam... De, hocam... Ben şu hocamdan bir kurtulsam sevgili öğretmenim. Arkadaşlar. Bedava bulduğunuz zaman çökün direkt. Bedava bulursanız çökün. YouTube'a selamlar demiş. Yayındaki kardeşlerimden. Evet. Şimdi gidecek bir yer kalmadı o zaman. Buraları gezdik zaten. Şimdi yerimizde iki tane kapı var. Şu iki tane kapıyı açalım. Mesela elimizdeki evet şey duruyor. Aha sinematik girdi. Allah'ım ne olur elgin çıkmasın. Ne oluyor lan? Still. Okay. Mu? Okay. Vallahi ben bir şey yapmadım okay. abi. Kaçıyordum sadece. Come on! Anahtarı ver, geri zekalı. Evet ben Ripley. Ripley. Ee, bilmiyorum hocam. There's no ships here. There are now. Well, that's good news. Because things thing are şey not so good here. Something blew just now. Rocked this whole place. I saw it. Ses nasıl bu arada? Benim sesi bastırıyor mu? But lady, that's the least of our problems. <gülüyor> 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 yeah. Something's on this. Evet, alien var değil mi? Something you wouldn't believe. Like what? A killer. You get it! Okay. <laughs> okay. Bir What's your name? Axel. Axel. I was boarding with two cars <laughs> EVA. EVA We got separated edip. by the blast. Can you help me find them? Ama şeyi de Ellen Ripley Çünkü karakterine de, de benzetmişler Amanda Ripley'ydi. What's in it for me? A on the ship. Gemide bir kişilik yer. How do I know I can trust you? I need to find comms. Ya müdür, elim varsa gemide biz <laughs> niye düşman oluyoruz birbirimize? Kurban olayım hem cinsiz ya. Aynı ırktanız lan. Ver anahtarı geri. This is your lucky day. Neyi merak etti? <laughs> Let's go, Sura. and Comms is in the system's bay. It's quite a distance, but <laughs> we can get her transit, transit through the freight area. But watch yourself. We can get into all sorts of trouble there. Okay? Abi, ne belas, ne bunun tam. Thank you. Ne se tamam. Güzel. Sağ fare, sol fare bas tut. Come on, I don't want to stick around here long. Dur lan şeyi unuttum hocam. Sağ fare ve ikisinin biri daha. Aha, unuttuk lan oyunu. Katil dedi mi? Hocam, chiller dedi, gemide bir şey var dedi. Hi guys. Merhaba. Misafirimi korumalıyım, daha fazla Ben de çok, elimde işaret bir fişeyle çok mutluyum. Ama dayanamıyorum ya, şurada ne var mesela? Bu ne lan? Ver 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 ver, Molozcuyum hocam ben zaten, aynen. Ha moloz buldum. Inquisitive Type, eh? Aynen meraklıyım. Loot hayat kurtarıyor hocam. Öyle diyorsun da loot hayat kurtarıyor. Bak moloz var. <laughs> Arkadaşlar, YouTube'daki kardeşlerim ve yayındaki kardeşlerim. Hey, don't move. Oh, okay, okay. We're not looking for trouble. Ah, yaşayanlar var. Who are you? I'm John. This is Ringo. They're just some assholes. Like, We haven't got time şey for this. Come on, yok. Jana. We're trying to get to Kyle. Can you help us? We don't need their help. Ablam, don't tell them abim, anything. Bak, Look, bir arada olursak valla daha, daha güvende Jana, oluruz ya. Let's go, okay? Bak, benim de işaret I'm bir şeyim var I'm elimde. Sorry. Good luck. E, ben de geleyim nereye götür. Müdür kel abi. Ne bakın oğlum mal mal. Gitti <laughs> lan bunlar. What the hell was that about? Why are you so damn aggressive? Herkes korkudan altına sıçıyor. Şu hocam. Abi. Müdür ben şöyle gel gel çömek gel. He aynen işaret bir şey hayat kurtarıyor. Bu herif rahat rahat gidiyor. Umana senin şu gemi tır çıkmaz. Müdür kurban olayım ben arkadaşlara bulayım zaten gideceğim ya. <laughs> Bu arada Hold up. az önce the Sevgili YouTube, sevgili yayından izleyen kardeşlerim. Allow me. Ben korktum bu müzik yapacağım. O yüzden. <laughs> ben de gıcık yapıyor. Nasıl lan? Sev var ben mi görüyorum? Well, ha vallahi sev varmış lan. Sevle <laughs> sevle. <de. gülüyor> kaydet. Sevi görmemişiz burnumuzun dibinde. Gönlüne kaydet hocam. Nereye kaydediyorsan kaydet. Geldim. Excel. Ben de gıcık yapıyor bu okunca. Ben basıyorum düğmeye. Nakliyeye mi gideyim? Keep the noise down here. There might be people around. I'd appreciate it if you told me what the hell was going on right now. Bence de. Listen. Dinle tatlım. Gemiye bindiğimiz zaman birbirimizin saçını örüp istediğin kadar sohbet edebiliriz. Ama senin saçın yok. Benson, yeah, hocam. When we get to my ship, I need to know what's going on. But now. Fucking now. Fine. Like I said, there's a killer. A killer? What does that even mean? I ain't seen it, but it's here. Picking us off one by one. What are you saying? A psycho? A person? Yeah, that's a Alien Spoiler veriyorum sana, alien. Sesini O niye silah çekti? Buradayım burada. Alo. Nereye bakıyorsun? Buradayım lan. Hişt, reis. Tipe bak ya. Abi nasıl tırsmış lan Elif? Yüz ifadesine bakar mısın? Ben mi gideceğim şimdi? Hani lan erkekler önden giderdi? Bayanlara incelik nezaket vardı. Öldü mü lan o? O ne hocam? Bağlayıcı alırım. Reis'in yüzündeki ifadeyi gördünüz mü hocam? Çok affedersiniz de ardınızdaki boku düğümlenmiş herifin. Hani <laughs> ardındaki. O kadar korkuyor şu an. Biri var. Dost, dost mu hocam ondan? Shit, we need to move. This way. Get down. This is bullshit, man. We should be looking for a way off. Are you crazy? There's no way off. At least we're safe down here. For how long? What if they come for us? Bunlar bizden değil mi hocam? Now shut up. You're making me nervous. This is some bullshit. Trouble. We'll have to go random. Nasıl gideceğiz? Foda delik var. <laughs> ha bu arada sağa sola cover almayı kontrol ve sağa sol tuşuyla. Ben niye giremiyorum hocam? Bir dakika. did you learn did friends of yours i've had run-ins with them they, they don't like strangers in them they're nice guys like me i'm shocked i'd prune your chain darling you want to go and say hello it's your funeral those guns aren't for show someone should be doing something they are it's called surviving Oy. Turning on each other, the fear it makes people crazy. I can't your parliament You've been living. What can I say? My butler's on holiday. Tom don't know when you'll get another chance. Been hunkered down here for a week now, waiting for a ship, waiting for you, I guess. It can get pretty dark around here. You should take that flashlight over there. Make sure you're stocked up on batteries. Dakika, var mı hocam? Buradan geldim. Şurada bir kayıt alayım. Sallayak. Come on, what you wait? Üstüne kayıt up the flashlight. Aldım feneri. Nerede fener müdür? O değil. Almadın mı? Ya almamış o. Lan moloz da varmış. Aha bir adet fenerim oldu. Ama bu telsiz gibi bir şey lan. Konuşabiliyorsun da değil mi? Just be careful not to flash it around. We don't want to get caught. Let's go. Fenerin pilini değiştirmek için fiyatı. Peki nasıl açıyoruz hocam feneri? E, feneri nasıl açıyoruz abi bir dakika. This way taraftan geliyor. What now? I'll watch the vent. There's another vent round here somewhere. I marked it so I wouldn't forget it. Burada Şu ne var? Loot var. How about you look around? We're not going anywhere until you find that vent. I don't see. Kesin loot vardır hocam. Sen etrafı araştır, ben de buraları araştırırım. Loot falan varsa çökek. Yemin ediyorum var ruhumu satarım loot için. Axel. Is this it? Hold on. I'm coming. Geliyorum geliyorum. Abi dur bir korkutma gözünü sevim. Öyle bir geldin ki ya. See? Got it Dur ben bir lootuma bir bakayım. Geleceğim vallahi. Geliyorum geliyorum bu? Hiçbir şey. Neredesindeyiz? Bu mu? Come on. Var ana aynı bizim eski televizyonlar gibi hocam. Bir yumruk hatta açıldı. Eskiden vurduk ya televizyonlarda falan. Çalışmadığı zaman. It's not smart to stay here too long. Hocam ben de durmayı sevmiyorum. Duranı sevsinler zaten. Is the way everyone travels around here? Just those that want to stay alive, sweet. You not it. so that's your ship, huh? Evet, gemis, geminin ismi mi hocam? Um Quiet. I hear something. Ulan, the yeah, I hear you. Will do. Ha, gotta go meet the others. Something's going down. Şey There's veriyor. always something going down. Come on, we don't want to piss him off. I still think we need more supplies. Wherever we can find. Follow me. O onun kapaçılmadan ne var? Okay, go quiet here. Don't shine that flashlight. açmıyorum hocam. Hold up. What's the emergency? Someone else has been here. stay alert. Guns tight. not Stick around while I check our stock. We'll make it through this. I promise. Too many of them are take on. Take on? We still got to get through there. The door at the end. How? Let's try a distraction. The generator. If that went down, they'd have to check it out. You're smaller than me. You will make less noise. Great. Ya, which one of you checked our supplies last? I did. What's- What's up? Decided to help yourself a little? What the fuck is that supposed to mean? Hey! He's been with me the whole time. We're missing food, ammo, meds. If it's not one of us, then we were right. Someone's been in here. This is no good. We're supposed to be secure here. What about the lock Joe rigged up? I've just come from there. Sealed tight. Eyes open. Keep your gun- <laughs> ben yanlış yerden gidiyormuşum tamam. <laughs> Alın jeneratörünüz de sizin olsun. It just turned itself off? No. Somebody's here. Check it out. Everyone <laughs> with me. Git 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 git. Allah'ım inşallah kimse çıkmaz. Kurban olayım. Who's there? Come out. Doesn't seem to be broken. How would you know, Einstein? Koş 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 This Bu kadar mı lan? Let's keep it down. They're still close by. Follow me. Bu kadar mı hocam action? Molozu alayım. Şurada bir daha kaydedeyim. Kaydet. Burada mı yer? Peki şurada ne var hocam? Ben bir baksam burban oldum. How much further? Nearly there. Transit's just up ahead. Burada mı? Let's just hope your ship's still there. Sevastopol not quite what you're expecting. Eh? bak abi. Geliyor mu lan? I'm not even supposed to be here. My shipping out papers were for a week ago. Çin'de. Konuştuğum gibi o şeyleri başkasına devrettim. Şef eksik olduğunu bile fark etmeyecekti. İstasyon kapandığında her zaman bir şeyler kaybolur. Günlükten de endişe etmeye gerek yok. Sinclair mi dedi? Aynen adamlarına göz yummalarını söyledi. Muhtemelen işten kuruyor. kaytaracaklar veya rüşvet alacaklar. Parası neyse ödeyeceğiz öyle bir şey. Ya yani her neyse. Bir dakika ne varmış? Envanter benimle konuşmadan kimse hiçbir şey almasın diyor. Aspirin 4 tane, konserve yiyecek 32 tane. Gemi derken denizde mi gidiyor, havada mı? Havada hocam. Uzay gemisi bu. 32 konserve yiyecek var. Mısır gevreği varmış 6 kutu e, 4 galon su var. He, sırtımda da ama. diş macunu var. Çok 3 bak karton sigara, tuvalet kağıdı çok önemli. Sanayi bandı, sağlık kiti ve süt tozu varmış. No no no, devam et. Bu kadar mı hocam? Geri neyle geliyoruz? Bir daha girmek istiyorum. Girmesem mi? Lan belki loot falan çıkar. Neyse çık çık. Bir dakika onun şifresi falan var mıdır? Belki bir levazım buluruz şifresi bu. Evet. Bakın aklımda kaldı. Gel. kadar mı lan? Tamam yokmuş bir şey. Şifre mifre yok. Aa o ses ne? Kurban olduğum. Gözünü seveyim ya. Şurada ne var Allah aşkına? Mesela bu tarafta. Yok mu bir şey? Tamam o tarafa geliyorum. Lan loot için öleceğiz ama loot hayat kurtarıyor. Doğru değil mi dostlar? Bir de hefettesin ya. Evet. Doğru böyle mi gidiyorsun? Dayım bize sözde öncülük edecek. Öncülüğü biz ediyoruz. Buranın esprisine. Elektriği mi onarayım? Tamam. <laughs> İki konsolda giriş yapmamız Aynı anda açmamız lazım. Ben bunu bunu Sen de ben ha, tamam. var. Ha şurada o zaman. Tamam. Abi konsol varsa sıkıntı yok. Aha bu ses ne? Kurban olayım. Ne diyor birbirine ya? Ready. On three. One. Two. Three. Axel, behind you. Marana bak lan. Axel, <laughs> <laughs> lan gidemiyor ki arkadaş. You <laughs> Allah'ın yerde. Fuck. Let's go. The others are on their way. Yapacak bir şey yok ki. We need to go No. Hey you bastards! Lan ne bakıyorsun mal gibi? Moving. Shoot him. Shit. I think he's dead. Öldü tabii lan. They killed him. Bu kadar mı? Kurtulduk. Come on. You killed that guy because he was going to kill me. You saved my life. This is about survival. Do <laughs> you understand? Hear something. Abi bu sahneyi ben filminden hatırlıyorum. <laughs> Kurban olayım. Bak burada mı? Allah aşkına geldiyse geldi deyin lan. Oh. İşte o pislik hoca. düşünsene geri zekalı What that thing? Nereye gideceğim? Bir dakika yan nerede? Grup gözünü seveyim. Buradan mı gidiyorum? Allah aşkına. Allah'ım asansör mü? Allah'ım ya Rabbi. Abim. Abim asansör gelsin. Allah'ım ne olur Hasan. Kim açtırdı da? Ne oluyor deyip durma hocam. Gel sen oyna ne oluyor? Elin geliyor. Doğru yerde miyim lan? Herifin içinden geçti oğlum Elian. Abi tavanda gir. Delik var lan orada. Allah'ım ne olur gelsin. Abi gelsene kurban oldun. Neredesin lan? Kim yaptı oğlum sen asansörü? Gel lan, gel. Abim! Aç aç, kapıyı aç, alo! Kapıyı aç lan! Ne kadar kibar geliyorsun ya! Lan aç aç, alo! Öldükten öldük. Yok olduk oğlum. <laughs> e, aynen istasyonu hoş geldiniz. Merhabalar. Baba bak saklan diyoruz saklanmıyor ha. Şimdi arkadaşlar kaçma taktiğini çok iyi öğrenmemiz lazım. Basılı tut. Hop. Nah bulur elimizi burada. Şimdi sev noktası var mı? Yok delik var mı? Olmaz mı? Bilmiyorum ki hocam bir bulsam kaydedeceğim. Ne var? Şurada bir kaydet. Kaydet, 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 kaydet. Üzerine, gönlüne kaydet hocam. Bir de bir kibar kaçıyor göreceksin. <laughs> ah be ablam be. Çocuklarla sen de burada iptal olmuşsun değil mi? İnşallah o delikten bizde de açmazlar. Vallahi göreceğiz artık Burak'ım. Karşım. Sevgili YouTube, benim adım Hıdır. Elimden gelen budur. Yarım saat oldu. Ee, bir, bir feilimiz var. Ben de ilkel kesin ve kesin feil. elyını da görmüş olduk. Hakkımız hayırlı olsun hocam. Oynar mıyız? Oynayacağız tabii. Tırsa tırsa eğilerek ses çıkarmadan ayağımızın altında yumurta varmış gibi ayakkabımızın oynayacağız. Ama devam edeceğiz. Sorry. Sevgili ablam fotoğrafta muhtemelen o ablamın çoktan içinden geçmişlerdir. Çocuklar buradaysa onların da. Allah yardımcımız olsun. Evet. Piş hoş geldin kardeşim. Biz de tam YouTube'daki kardeşlerime veda ediyorduk. Sevgili YouTube, bir sonraki Elnaz'da işim ağacığımızı görüşmek üzere esenliklerle kalın dostlar.